Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Kamus-ı Türki'den okumalarımıza devam ediyoruz. 11. bölümdeyiz ya da 11. ders diyebilirsiniz. Evet, Bismillah diyerek hemen başlayacağız arkadaşlar. Elif harfinden ki zaten Kamus-ı Türki'yi bizler nasıl kullanıyoruz? Kelimenin yazılışına göre Kamus-ı Türki'yi kullanıyoruz. Yani Kur'an alfabesinde ya da Osmanlıca'da nasılsa yazılıyorsa bir kelime arkadaşlar yazılışını bilerek nasıl yazıldığını bilmemiz lazım. O şekilde arıyoruz. Mesela burada da örnekler var arkadaşlar. Bu arada hoş geldiniz arkadaşlar. Cuma gecesinde Kamus-ı Türki'den okumalar yapıyoruz. Evet. Yukarıda arşivlerde de bunları tabii ki Kamus-ı Türki'den kelimeleri seçerken dikkat ettiğim husus işte arşivlerde de karşılaştığımız kelimeler arkadaşlar. Mesela sayfa 83 burası. Edemallahu, edemallah. Bir dua cümlesi, sıklıkla karşılaştığımız bir dua cümlesi arşivlerde de işte edame, idame etmekten geliyor arkadaşlar. Devam ettirme. Yani Allah devam ettirsin, daim etsin anlamında bir dua ifadesi. Zaten burada da yazıyor. Allah daim ve baki etsin manasıyla müstamel, yani kullanılan Arabi duadır. Evet, Arabi duadır. Devam ediyoruz. Hemen burada örnek vermiş. Edemallahu devletühü. Yani Allah onun devletini baki etsin. Kıyamete kadar devam ettirsin anlamında bir ifade. Edemallahu devletühü. Bir sonraki kelimemiz idame. Günlük hayatımızda da kullandığımız bir kelime arkadaşlar. Müennes bir kelime, isim. Burada pelt, sin ve peltek ise bu anlama geliyor. Arapça devamdan, devam mastarından geliyormuş. İf'al babındaymış arkadaşlar. Ondan sonra daim ve baki etme.
Daim ve baki etme, devam ettirme, devam ettirme. Hali hazırını idameden başka bir şey düşünmez. Hali hazırını, yani şu anki, bugünkü halini, durumunu devam ettirmekten, idameden yani devam ettirmekten başka bir şey düşünmez bir cümle kurmuş. Bir sonraki kelimemiz idane arkadaşlar. Yine arşivlerde, özellikle bu senetlerde, borç senetlerde karşılaştığımız bir ifade. Yine müennes bir kelime, isim Arapça deyn. Din değil arkadaşlar, deyn kökünden, deyinden mastar, yine if'al babının mastarıymış. Borç, ödünç verme. Evet. İkraz. İkraz. Yani aynı manada yine idane ile arkadaşlar. İkraz kelime kökü karz bunun. Kendisine akçe idane eden, yani borç veren, idane eden yoktur. İdane, deyn ifadeleri, ikraz ifadeleri özellikle senetlerde karşılaştığımız ifadeler arkadaşlar. Tabii ki Osmanlıca senetlerde. İdane sandığı, borç sandığı, idane sandığı, yani borç sandığı. Bazı devairde, devair daireler demek. Yani bu resmi daireler arkadaşlar. Devairde memurine yani memurlara maaşlarından ödenmek üzere akçe ikraz, yani borç ve ikraz etmeye, borç vermeye mahsus sandık. Net gözükmüyor demiş arkadaşlar. Şöyle bir saniye. <coughs> Evet, şu an biraz daha iyi oldu. Evet, idaneyi tekrar alırsak arkadaşlar. Bu arada sorular da vardı. Kamusu'da cümleden kaç kelime mevcuttur? Tahminen arkadaşlar 20.000 civarında kelime var Kamus-ı Türki'de. Onu ifade edeyim.
Evet, idane tekrar alalım. Arapça şöyle. Arapça deyinden mastar ifal, borç, ifal babının mastarı olduğunu söylüyor. Borç, ödünç verme, ikraz, ikrazın anlamı da söylüyor. Aynı anlamda yani kendine akçe idane eden yoktur. Kendisine yani akçe borç veren kimse yoktur. İdane sandığı, bu borç sandığı günümüzde de herhalde varlığını sürdürüyor arkadaşlar. Bazı devairde yani dairelerde memurin, memur tekil, bu y'nun çoğul yapıyor. Memurin yani memurlar anlamında, memurlara maaşlarından ödenmek üzere akçe ikraz etmeye mahsus sandık. Yani onlara borç vermeye yarayan bir sandık imiş arkadaşlar. Hemen idaneten var aşağıda. İdaneten hal, bu hal olduğunu söylüyor. Arapça ödünç olarak idane, yani borç tarikiyle, idane tarikiyle, borç olarak anlamında. Edani, bir sonraki kelimemiz arkadaşlar. Edani. Bunun kökü arkadaşlar yine deyin değil arkadaşlar. Deni bunun kökü. Deni, edani müzekker isimmiş Arapça. Çoğulu cemisi Arapça boş bırakmış. F'de demiş. Edeni, bakınız edeni edna demek arkadaşlar. Özür diliyorum. Edna'ya bakın diyor. Özür diliyorum. Edna'ya bakın diyor. Edna aşağı demek. Aşağı. Hani alçak anlamındaki aşağı arkadaşlar. Yani medeniyetin tam zıttısı. Medeni ilerici demek. İleri olan şehirli anlamı da var. Deni ise arkadaşlar onun tam tersi aşağı ya da aşağılık anlamında bir ifade. Bir sonraki kelimemiz arkadaşlar önemli bir kelime. Hepimizin her zaman ihtiyaç duyduğu, ondan sonra üniversitelerde okumakla elde edilmeyen arkadaşlar bir husus. Edep arkadaşlar, edep. Yani aileden başlayan, ilkin orada öğrenilen bir kavram. Hepimizin hayatımızın her anında ihtiyaç hissettiğimiz edep kavramı arkadaşlar. Hepimizin buna ihtiyacı var. Büyüklerimiz ne demişler? İlla edep, illa edep demişler. Bunun eğitimle ilgisi yok. Yani Herkesin buna ihtiyacı var. Üniversite mezunu demek bu arkadaşlar buna sahiptir anlamını taşımaz. Hepimizin birbirimize hoşgörülü, saygılı vesaire daima olmamız gerekiyor. Şimdi neymiş bu edep? Birçok kelimenin de günlük hayatta kullandığımız kelimenin de kökünü oluşturuyor arkadaşlar. Edep. Tabii ki Arapça kelime, biz P'li telaffuz ediyoruz edep diye ama Arapçadaki o B harfleri Türkçe'de P diye geçmiş. Orijinali B. Edep. İsimmiş arkadaşlar. Erkek isim. Müzekker yani. Arapça cemisi çoğulu adab. Adab, edepler demek. Adab. Adab-ı muaşeret. Yani toplum hayatında, sosyal hayatta arkadaşlar uyulması gereken kurallar gibi anlamı yani adab, edepler. Terbiye, terbiye, hüsni ahlak, hüsni ahlak, güzel ahlak. Yani ya da ahlakı güzel olma hali arkadaşlar. Ve etvar-ı münasibe. Etvar da tavırdan geliyor. Tavırın çoğulu. Münasibe, münasip yani uygun hareketler, tavırlar anlamında. Edep bu demekmiş arkadaşlar. Güzel ahlak, güzel terbiye. Ondan sonra uygun hareket etmek. Uygun hareket etmek bu önemli. Yani ne zaman, nerede konuşulacağını, ne söyleyeceğini, nasıl oturup kalkacağını bilme hali edep. Önemli. Zarafet, zarafet, zariflik. Edebin manası da buymuş. Zarafet yani zariflik, naziklik. Naziklik yani kırıp dökmeden, yıkmadan arkadaşlar. Evet, bir hal bu. Zarafet, naziklik. Bir sonraki manası üçüncü olarak hicap. Hicap utanmak demek. Haya demiş zaten aynı anlamda. Haya da utanmak anlamında. Tabii ki bu utanmak çekingenlik değil. Yani birine tabiri caizse haddini bilmek. Yani nerede ne yapacağını bilmek. Buradaki utangaçlık bu arkadaşlar. Haddi aşmamak anlamında olduğunu düşünüyorum. Kime nasıl konuşulacağını, nasıl söyleyeceğini bilmek. Ondan sonra setri edep, yani edep yerlerini örtme ve terbiye iktizasından olan yerler. O da edep arkadaşlar. Yani erkeğin, kadının uygun bir şekilde giyinmesi, o da bir edep diyor. Avret demiş. Bu da yine edeple ilgili arkadaşlar. Edep yerleri. 5. Edebiyat ilmi ki edebiyat. Şimdi edebiyatçıların arkadaşlar ilgilendiği bir konu. Edebiyatın kökü, temeli buraya dayanıyor. Edepten geliyor arkadaşlar. Edepsiz edebiyat olmaz. Yani içerisinde küfür ya da hakaret içeren mesela bir şiir arkadaşlar böyle bir yani edepsiz ifadelerle bir edep oluşturamazsınız, edebiyat oluşturamazsınız. O edebiyat sınıfına girmez demek istiyor. Edebiyat ilmi. Çünkü edeple ilgili edebiyat ilmi ki hikayat, yani hikayat, hikayenin çoğulu hikayeler ve emsal, yani örnekler ve ahlak ile burası eşar arkadaşlar. İşar diye dokunabilir ama burada edebiyat dediği için işar bildirmek demek. Eşar ise şiirin çoğulu, şiirler demek. Eşar. Şiir ve lisan tahsiline, yani dil eğitimine, dil öğrenimine ve lisan tahsiline alet olan, yani aracı olan, vesile olan sarf, nahiv. Sarf ne arkadaşlar? Kelimelerin sarf ilmi binasını, yapısını inceleyen bilim diyelim. Nahiv ise kelimelerin, cümlelerin daha doğrusu onların arasındaki o münasebeti inceleyen bilim. Mani, manalar anlamında. Lügat ve sair ulumu. Ulum da ilmin çoğulu, ilimler demek. Ulumu camidir. Cami, cemeden, toplayan demek, içine alır anlamında. Yani edebiyat ilmi bunlar içine alıyormuş arkadaşlar. Oldukça kapsamlı. Edebül bahs. Edebül bahs. Şöyle kaldırayım. Evet, edebül bahs. Şurada ilmi münazara demekmiş. Edebül bahs, ilmi münazara. Şimdi ilmi münazara ayrı şey. İlmi münazara ne? Bir bilimsel konuda tartışma demek. Ama ilmi münazara tamlamalı bu çünkü. İlmi derken bir aidiyet, ilgi eki var. Y'li mensubiyet bildiriyor. Ama burada ilmi münazara tamlamalı, terkipli okuyoruz. Tartışma ilmi demek bu. Tartışma ilmi. Yani her şeyin usulü, edebi var. Tartışmanın da bir edebi var. Yani bir kişinin Zıt bir fikirdesiniz. Direktmen ona gelip de senin söylediğin yanlış, böyle değil, şöyle olmalı tarzında değil de kırıp dökmeden siz öyle diyorsun, ben böyle düşünüyorum diye ifade ederek, yani karşıdakini incitmeden kendi fikrini söyleme arkadaşlar. Evet, edebül bahs, ilmi münazara. Yani ilmi olsaydı bu da bir Y olurdu. Ama burada tamlamalı okuyoruz. Terkipli ilmi münazara. İlmi adab. Evet, edep ilmi, terbiye ilmi. Edebül kadı, kadı yani. Bildiğimiz kadı arkadaşlar, hakim. Edebül kadı, edebül katip vesaire. Bunlar yani hepsinin bir edebi olabiliyor. Kadı ve katip vesaire ademlerin, yani adamların ya da okunabilir. Kendi mesleklerinde bir sonraki buraya okuyalım ve bitirelim arkadaşlar. Kendi mesleklerinde bilmeleri ve riayet etmeleri, yani uymaları iktiza eden gereken usul ve kavaid, kaideler. Yani mesela ilmi ne dedi, özür diliyorum. Şurada Edebül kadı. Şu aşağıda arkadaşlar. Edebül kadı. Yani kadının edebinden kasıt kadınların yapması gereken, uyması gereken kurallar. Edebül katip, katiplerin, yazarların, yazıcıların neyse uyması, bilmesi gereken kaideler, kurallar anlamında bu çoğaltılabilir arkadaşlar. Demek edep çok cami, şumullü bir kelimeymiş. Herkesin her şekilde daima muhtaç olduğu, yaşaması gereken, yaşamamız gereken arkadaşlar bir kelime. Lügatlerden geçen bir kelimeden ibaret değil, yaşanması gereken bir kelime imiş. Bu açıklayıcı bilgisinden dolayı da Şemseddin Sami hocamıza arkadaşlar 100 yıl sonra da olsa 120 yıl sonra teşekkür ediyoruz. Böyle bir eseri bize bırakmış. Cenab-ı Hak razı olsun. Evet arkadaşlar, canlı yayında Kamus-ı Türki'de bugün Edemallahu, idame, idane, idaneten, edani, edep kelimelerini toplamda 6 tane kelime okumuş olduk. İnşallah istifadeli olmuştur. Ben teşekkür ediyorum. Tabii ki lütfen arkadaşlar kanalımıza arkadaşlarınızı özellikle Osmanlı Türkçesine, Osmanlıca ilgi duyan arkadaşlarınızı kanalımıza davet eder ya da tavsiye ederseniz seviniriz. Teşekkür ediyoruz. Bu arada arkadaşlar bize yorum yazan kardeşlerimiz de var. Taha Ulu teşekkür etmiş. Ökkeş Bozkurt var. Ondan sonra Mert Akınç kardeşimiz. Kamusu farklı nüshaları var mı demiş. Tek nüsha Kamus-ı Türki. Ondan sonra arkadaşlar bir arkadaş da Mr. mı? Krabs. Yani keşke Türkçe isim kullansak. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepinizden Allah razı olsun. İnşallah bir sonraki canlı yayında ya da arşiv okumalarında görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Geceniz hayır olsun. Cumanız mübarek olsun. Esselamu Aleyküm.